Greetings.
Selamlaşmalar.
Hello.
Merhaba.
Hi.
Merhaba.
Good morning.
Günaydın.
Good afternoon.
Tünaydın.
Good evening.
İyi akşamlar.
Good night.
İyi geceler.
What's your name?
Adın ne?
My name is Zia.
Benim adım Ziya.
How are you?
Nasılsın?
I'm fine, thank you.
İyiyim, teşekkür ederim.
How are you doing?
Nasılsın?
I am bad, I am not good.
Kötüyüm, iyi değilim.
How is it going?
Nasıl gidiyor?
So so. Goodbye.
Biraz biraz. Bye bye.
Nice to see you.
Seni görmek güzel.
Glad to meet you.
Tanıştığımıza memnun oldum.